Титови пионери дели го има?
Има Груеви, Груеви.
Како ВМРО-ДПМНЕ? Секоја врапче има вика во гранката ВМРО.
Biz bugün MATÜSTEP Yönetim Kurulu üyelerimizle birlikte ve dernek başkanlarımızla birlikte Üsküp 2014 projesi kapsamında inşa edilen Makedonya Müzesi'ni ziyarette bulunduk. Ziyaret esnasında bizi Makedonya Türk Sivil Toplum Teşkilatları Birliği'ni inceten, icra eden birkaç hadiseyi görmüş olduk. Dolayısıyla bu müzede Makedon Halk Kurtuluş Savaşı'nı yansıtıran görüntüleri, resimleri, canlandırılmış heykelleri ziyaret ederken Osmanlı'nın bu bölgelerde hakimiyeti dönemi içerisinde yapmış olduğu zulmü bir şekilde ifade edildi. Aslında zulm edilmemiş zulmü orada göstermeleri, sergilemeleri bizleri son derece rahatsız etmiştir. Dolayısıyla ikinci bölümünde tiyatro biçiminde sahnelenen bir sahneyi, onu ziyaret esnası ziyaret ederken Osmanlı'nın Makedonya Cumhuriyeti'nde, bugünkü Cumhuriyette daha evvelden Osmanlı hakim olduğu bu bölgelerde Osmanlı askerinin zulmünü bir şekilde ifade eden, bu zulmü hem kadınlara hem de bu yöredeki yaşayan halka yapılan zorlamalar, zulümleri, bunları ifade ederken bir canlı tiyatro bölümünde bizi Makedonya Türk Sivil Toplum Teşkilatları Birliği ciddi manada rahatsız etti. Gerçek olmayan, iftira olan bu tiyatro gösterisini biz Makedonya Türk Sivil Toplum Teşkilatları Birliği olarak bunları kınamaktayız.